Fatih, senin ablan, kardeşin falan yok mu sana destek çıkan?
Var. Var kardeşlerim var, hiçbirine fayda yok.
Niye yok?
Yok.
Kaç kardeşsiniz?
İki. Yani üç kardeş normalde.
Üç kardeşsiniz.
Bir ben, en, en küçüğü benim.
Ablan mı var?
He.
İki tane mi ablan var?
Yok, bir abim bir ablam.
Onlar ne diyor senin bu durumuna?
Onlar da aynı annemler gibi.
Ne diyorlar yani? Mesela aradınız mı hiç destek için?
Abla destek için arasam gene fayda olmaz. Hiç olmayacağını biliyorum çünkü olmayacağını. Yani abla zaten şöyle söyleyeyim. Yani bizim kimsenin hayrımız yok. Yani bize karşı kimsenin hayrı yok. Anladın mı? Ne benim ailem ne bunun ailesine karşı. Ya tamam yani bizim hatalarımız olabilir. Oldu da yani. Oldu da ama abla onların da onların da çok hatası oldu bize karşı.
Ama Fatma Hanım zamanında Fatma Hanım zamanında çok emek gösterdi. Yani en son zamana kadar emek gösterdi.
Tabii ki emek gösterdi. Bak göster yani gösterdi, doğrudur abla. Gösterdi ama yani herkesin bir hata, herkesin bir hatası olur ama yani karşı, yani kaynanamın da karşı, yani onlar tarafında karşı da hatası oldu bize karşı çok.
Hı hı.
Onları göz yummuyor.
Hı.
Yani göz yumması lazım yani. Yani tamam biz de yani çok hatalar ettiğimiz için de bize yardımcı olmasın, ben istemiyorum. Yardımcı da olmasın yani.
<coughs> Şimdi Fatih, ben oturup düşünce gece boyunca ne düşündünüz, buraya gülerek geldiniz diye geldim.
Abla gece boyunca vallahi ben ev...
Şimdi bir pamuğa, pamuğa teklif edince yine şaşırdım Allah aşkına, yani bu düşünülecek bir, yani düşünüp taşınıp bunu mu fikredindiniz?
Hı. Abla bir şey sorabilir miyim size?
Söyle.
Yani izniniz olursa. Bak siz bana dün güzel bir teklifle geldiniz.
Evet.
Vallahi benim yani aklıma bile vurdu yani, dedim güzel iş. Vallahi kaçırmak da istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Yani ben Sümeyye yani öyle bir dil döktüm ki abla, yani konuştukça bana daha çok kızmaya başladı.
Ne dedin Sümeyye? Sümeyye söylesin.
Ya, ya ben ben Sümeyye şey
Ne dedin Sümeyye sen?
Yok dedim.
Yok dedin. Neden?
Gitmek istemiyorum Adana'ya.
Fatih'ten ayrı kalmak istemediğin için mi?
Evet.
Yani asıl sen ondan ayrı kalmak istiyorsun. Fatih gelse Adana'ya gidersin. Öyle mi? Yani Adana'ya Fatih'le gidecek olsan gider misin?
Giderim.
Gidersin. Yani senin aslında şeyin, annenin sana kötü davranmasından çok Fatih'ten ayrı kalmak istemiyorsun. Değil mi?
Aynen.
ya şimdi bir şey sorabilir miyim abla? Ben şimdi bu işe girdiğimde yani adet Sümeyye'yi ben annesinin yanına göndereyim. En azından iki üç ay çalışayım, paramı tutayım, evimi tutarım diye.
Hı hı.
Ama ben buna dedim de yani Sümeyye dedim bak Esra abla çok güzel teklifle geldi bana dedim. Yani gene iyi dedim. Yani gel işte iki üç ay göndereyim dedim annenin yanına. Ben çalışayım falan dedim. Vallahi dedi Fatih gönderirsen dedi ne benim yüzümü görürsün ne annemler benim yüzümü görür dedim.
Böyle dedin mi Sümeyye?
Dedim.
Yani gönderirsen asla beni bir daha göremezsin. Nereye gideceksin Sümeyye?
Bilmem.
Başka yere gideceksin çocukla.
Anne.
Yani abla ben bunu göze de alamam. Hayatta alamam abla. Yani hadi tamam göndereyim göndermesinde ama ben nasıl güvenim kalacak?
Peki e, bebek ne olacak? Bir de bebek var yani sadece sevgi için kocamdan ayrılmam değil, bir bebeğin de geleceği var.
Aynen.
Nasıl para biriktirecek bu adam? Burada İstanbul'da yer kiralamak şey zor. Zor. Heh, bağır söyle.
Ee, ben Sümeyye'ye söylemek istiyorum da. Şimdi Sümeyye, e, Fatih işe girsin. Yani yirmi üç bin lira az para değil. Çalışsın. E, gerekirse dört ay boyunca böyle e, git annende kal. Bak bir dinle.
Yok annem yanına gitmem yok.
Bak eşya konusunda bak evini tutsun o dört ay içinde evini tutsun.
Yok.
Eşya konusunda da yardımcı olabilirim ben, sıkıntı yok. Ama dört aya dört ay dişini sıkamıyorsan askere gitti olarak düşün. Askere gitti. Öyle düşün. Yanında yok, askere gitti ve
Bir de şunu,
Ya aslında
gelecek.
şunu da merak ediyorum. Niye Fatih'ten ayrı kalmaya korkuyor musun? Aldatır mı seni senden uzak kalsa?
Yok aldatmaz. Ben gitmek
E niye o kadar uzak?
ya bir şey sorabilir miyim abla?
istemiyorum.
Sor.
Ben hatta buna dedim ki otelde. Yani gitmeme sebebini en azından Esra ablaya söyle.
Evet.
Yani annen sana ne yapıyor ya da ne bileyim abilerin ya da kardeşin.
Bir şey söylemesi lazım.
Yani evin içinde ne oluyor söyle.
Evet.
Bana anlatıyorsan oraya da anlat ki en azından bir çözüm yürütsünler dedim yani ben de. Tamam dedi, anlatacağım dedi.
Yine anlatma. Bir şey mi var bilmediğim?
Ee, yani söyle.
Ben annemde annemde korkuyorum, abimde korkuyorum.
Başka bir şey mi oluyor evin içinde? Abinden de korkuyorsun. Abin ne yapıyor?
O da yiyor. Dayak yiyor. Dayak yapıyor.
Dayak atıyor sana abin de. Ne olunca yani durduk yere mi, nasıl oluyor bu şiddet olayı? Ne yapıyor mesela abin? Diyelim evin içindesiniz. Ne yap yani ne oluyor da bir anda?
Ee, biz bundan sevgiliydik.
Evet.
Öğrendi. Vurdu bana.
Hı hı. Tokat attı sana.
Evet.
Peki geçmişte sonra evlendikten sonra bebekle evdeyken yaptı mı bir şey?
Yok.
Sümeyye. <laughs> Şimdi sevgiliyken öğrendi vurdu diyorsun ya. Normal. Çünkü korkuyor, endişe ediyor. Öğrenince anlık tepki. Tamam, normal karşılamıyorum şiddeti. Ama normal olarak seni korumak için e, anlık tepkiyle vurmuş olması lazım.
Ama ama kardeş en azından bayan erkek olsa ben edeceğim ama bayan bir bayan bayan yani kardeşin yani canın ciğerine bak canın ciğerine el kaldıramazsın.
Evlendikten sonra vurma diyorsun ya. Ama anlık olarak bak ben de el kaldıramaz ama sen
Anladın mı? Uyarırsın. Uyarma yani uyarma diye bir şey var ya sonuçta değil mi abla?
Fatih.
Yani bak mesela benim kız kardeşim olsun.
Hı hı.
Ben habersiz birine sevgili olsun. Tamam mı? Ben gelip buna el kaldırmam. Ben uyarırım.
Ama bak
Evet.
Ama el kaldırmak farklı bak.
ama senin kardeşinin bak bir şey söyleyeceğim.
Şiddet farklı, konuşmak farklı. Bunu çözüm var bundan.
Fatih, senin kardeşinin aklı dengesi yerinde değil mi?
Aynen.
Sümeyye'nin he, aklı yani çocuk.
Hı?
Ya başına bir şey gelmiş olsa Ee, şahsen sen de kaçıp gitti zaten.
Aynen.
Ya başka bir şey gelmiş olsaydı, siz sen değil de başkasıyla kaçtı. Başına başka bir şey geldi.
Evet.
Abisi de yani kardeşi olarak ondan çok korkuyor.
Ama işte korkuyor.
Anladın? Koruma, o koruma içgüdüsü.
Ama korktuğu halde de tokat atması saçma.
Şimdi bak, şiddet, şiddet hiçbir zaman savunduğumuz bir şey değil. Ama aile içinde bazen öğrenilen bir öğretme şekli oluyor.
Hı hı.
Yani öğrendiği işte ne bileyim bir cezalandırma şekli bundan sonra yapmaz diye. Tamamen yanlış bir şey. Ama bir kere sizin kaçmanızın korktuğu için ya da senin erkek arkadaşın var başına bir şey gelir korktuğu için vurdu bir daha devamlı yapacak değil.
Hı hı.
Tabii ki de çok yanlış. Niye vuruyor yani? Vuramaz. Hiçbir hakkı yok.
Yani konuşmak varken vurmak olmaz.
Ama bundan sonra yapmamaya karar almış olabilir. Bu ayrı. Bu arada bir şey daha var. Vesile Hanım senin babanla konuşmuş.
Hı hı.
Baban da bak ne demiş. Vesile Hanım anlatsana sen o durumu.
Baban da aynı bizim gibi hatalarından şikayetçi.
Hı hı.
Yani herkes atmış sizi şu an. İkna et, edebildik şükürler olsun. Kabul ediyor sizi evde.
Kabul ediyor mu?
Ediyor.
Aa bak baban kabul ediyor Rize'yi.
Gidiyorsunuz değil mi? Gideceksin. Gitmez diye bir şey, gideceksin. Bak ben sana ablan olarak diyorum. Babana da söyledim. Siz burada yapamazsınız oğlum. Buranın kirası pahalı. Çok fazla. Sen Rize'de bir güzel düzgün iş bulursan orada uygun ev yine bulabilirsin. Tamam, bir müddet ailenle kalsın.
Bence çok güzel bir teklif anne babanın yanında. Ne diyorsun Fatih?
Doğrudur abla.
Ha?
Ben sıkıntı yok abla. Ediyorsa
Gerekirse ev tuttuktan sonra ailenle kısa bir dönem böyle arana
ya babam
Evet.
mesafe koyarsın.
babam eve bizi hani babam bizi kabul ederse ev tutturmaz bize abla.
Ama ev tutana kadar mecbur yani.
Heh.
Onlarla yaşarsınız.
Aynen yani sonuçta babamın evi olduğu için yani ait olduğu için yani sadece zaten bir doğalgazın ve elektrik su parası oluyor zaten, başka bir şey yok.
Ya ne? Hı hı. Bence gayet gayet güzel bir teklif. Babanın şartı Fatih'in çalışması herhalde değil mi?
Evet, evet akıllı us-
Fatih de çalışmak istiyor.
Ben en çok onu isterim abla işte.
Esra Hanım ikisinden de çok akıllı olmalarını istiyor. Ee, Sümeyye.
Ay babayı bağlayamıyor muyuz?
Vallahi ben isterim abla.
Bir bağlasak bak.
Keşke.
Sen ister misin Fatih bunu?
İsterim.
Sen Sümeyye?
Vallahi ben istiyorsa ben de giderim.
Ay giderim diyorlar bak.
Ha, ha?
Ay ne güzel baba böyle bir şey.
Çünkü abla çünkü Rize'yi çok sevdi bu.
Ha, sevdin mi Sümeyye?
Ee,
Rize çok güzel yeşillikler içinde. Rize'nin insanı da çok iyidir, çok tatlılardır.
hatta hatta Sümeyye'nin abla hatta Sümeyye'yle biz gittiğimizde Rize'de bizim çay topluyoruz ya biz.
Esra Hanım.
O çay torbaya boşaltırken çaydan böyle video çekmiştim ona ben.
Esra Hanım.
Sevmiş yani orada çalışmak iyi de sevdi.
Çok abla.
Oradaki kadınlar da çok çalışkanlar.
Bana tutturdu, bana çay toplattı ya abla.
Ama e, söz verecekler. Esra Hanım size, herkese, ekibinize söz verecekler. A, büyükleri onlara ne söylerse yapacaklar. Yoldan dışarı çıkmak yok. Ona göre.
Ben sana çıkmıyorum ki
Anlaşıldı ablam.
Bilmem.
dışarıya.
Tepenize beni görürsünüz ona göre.
Öyle.
Tamam abla.
Evde de öyleyim. Hiçbir yere gitmiyorum ki.
Saygılı olacaksınız. Kayınvalide sana ne söylese yapacaksın.
Yoldan.
Annene, babana bilmiyorum.
Benim annem zaten hiç kötülük yapmaz bir hani yapmaz yani buna karşı.
Hı hı.
Yapmaz da hiç yani ha.
Ama bir ara annen söylemişti bir
En doğru yer.
Ya bir hani tart bir küçük tartışma oldu sonra bitti yani abla yani.
tartıştık etti.
O da
Esra Hanım.
Ya gerçi evin içinde olabilir.
o da benim ablamın ablamın şeyinden dolayı.
Esra Hanım. En doğru yer orasıdır.
Bence de zaten ailelerden birinin yanında olması çok önemli.
En doğru yer. Hı hı. Yoksa yuvaları yıkılacak. Evleri dağılacak. Bak ona göre. Akıllı olun.
Şimdi burada da şöyle bir problem olmuş. Şu anki durum mu bu? Ha. Yani baba kabul ediyor, anne kabul etmiyormuş. E öyle ne yapacağız?
Baba eder de ana ana öyle. Ana, annem annem sadece benim büyük olan abilerime eşlerini kabul eder, bizi etmez.
Annen niye bu kadar katı? Neden öyle? Neden bu ayrımcılık?
Ayrımcılık böyle olur ablam.
Niye abinle ablanın ne farklılığı var senden?
Bilmem. Niye bilmiyorum ben de. Ne farkı var ki?
Onları nasıl?
Valla isterse kabul etsin abla, isterse etmesin. O kendi kararı ama kendi kaybeder.
Seni arıyor mu annen hiç?
Yok yok. Hiç konuşmuyoruz.
Ne kadar zamandır aramıyor mesela?
Son iki haftadır konuşmuyorum.
Ben mesela şunu da düşünüyorum. Yani nasıl bu anneler, tamam size kızdığımız çok şey var o ayrı da. Anne baba nasıl böyle iki üç hafta çocuğunu aramıyor, bırakıyor, ne yaparsa yapsın diyor. Torun var ortada. Nasıl böyle içim, yani benim içim rahat etmez.
Ya as abla sana bir şey söyleyeyim mi normalde? Annem değil lan babam bana çok, babam beni daha çok kıyar. Yani kıyar dedim yani beni sokağa bırakmaz.
Hı hı.
Babam öyle bir insan. Ama annem yani inadı inattır.
Hı hı.
O inatçı bir kadındır.
İnatçı bir kadın.
Çok inatçı. Benden de inatçı.
Ben benim.
Şimdi de açmıyormuş. İkisi de telefonlarını açmıyor.
Ya canı sağ olsun abla ama yani geri geldiği zaman çok pişman olur yani.
Anne istemiyor. Anne istemiyormuş. Ha, Pamuk Hanım bir şey söyleyecek herhalde. Ne oldu Pamuk Hanım, fikrini mi değiştirdin yoksa?
Değiştiremem fikrimi çünkü benim evde genç bir çocuğum var. Ee, aşağı yukarı Sümeyye'den üç dört yaş küçük çocuğum var. Onun için kabul edemem. Ben e, Sümeyye'nin e, Fatma Hanım söyleyince, Vesile Hanım söyleyince Sümeyye'nin gözündeki o ışıltıyı gördüm. Kendi annesini kabul etmeyen Sümeyye, Fatih'in annesi yani babasının sözünü duyunca bakış açısının değiştiğini gördüm. Ben de buradan Fatih'in annesine diyorum ki annelik şimdi meydana çıksın.
Hı hı.
Annelik şimdi meydana çıksın ki bu çocukları sokakta bırakmasın. Bu çocuklar gerçekten tutunsun artık. Ortada bir tane küçük bebe var.
Ya bebek olduğu için gerçekten hani
Evet.
Abla,
korunmasız, hiçbir günah olmayan, hayatta hiçbir sorumluluğu olmayan, hiçbir yani günahsız hiçbir sorumluluğu yok. Sadece anne babasının ona bakmasını bekleyen bir bebek var.
abla bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Hani biz dedim ki ben eşimle Rize'ye gitmiştim ya abla.
Evet.
Ee, ben annemle de babamla da konuşmuştum. Bak babam benim Rize'de kalmamı istiyordu o zaman da. Yani şimdi benim babam da hasta. Yani malum biliyorum kalp hastası işte filan.
Evet.
Yani bazen hani rahatsızlığı oluyor, hastaneye gidiyor, annem de getiremiyor bunu. Ya annem de rahatsız kadın. Ben de o gün anneme demiştim ki işte Rize'deyken, eşim de o zaman yanımdaydı. Dedim anne dedim ben burada bir iş bulayım dedim. Yani kendi işimi yani. Bulayım dedim, sizden beraber yaşayayım. Hem de Sümeyye de sizin yanınızda olsun dedim. Bak Sümeyye de kalmaya razı geldi orada biliyor musun abla yani.
Hı hı.
Hiç yani düşünmeden evet dedi bana bu da. Ondan sonra yok dedi oğlum desen Adana'ya git. Yok oğlum sen Adana'ya git. Anne Adana Adana deme bana. Ben geleyim buraya çalışayım. En azından elektriğini, suyunu, doğalgazına yardım ederim. Evine erzağına yardım ederim. Babam da emekli maaşını zaten alıyor kendini. Anladın mı?
Ama Fatih sen onların kredi kartını patlattı diyorlardı ya, kredi kartını harcamışsın.
Ama ben ödedim abla onun borcunu bir de.
Ama şimdi onlardan böyle bu kadar çok harcama yapmam. Ben Cemal Bey'e sesleneyim. Cemal Bey, biz sizle çok konuştuk geçen sene de böyle. Hatırlıyorsanız sohbet ettiniz. Bu çocukları yalnız bırakmayın. Sizler babasınız. Ben sizin e, yürekten de vicdanlı bir insan olduğunuzu biliyorum. Bebek var ortada küçücük. E, Fatih de söz veriyor çalışacak. Sümeyye de olgun davranmaya çalışacak kayınvalidesine ve size. Siz bu çocuklara sahip çıkın. Böyle kaçmayın. Biz aradığımızda telefonu açın. Yani burada siz anne babasınız. Bu üç tane evladınız var. Bir tanesi bir şekilde zor durumda kalmış. Babalık ömür boyu süren bir şey.
Ben de babam,
Çocuğunuz yaşadığı sürece siz baba olmaya devam edeceksiniz. Sahip çıkın bu çocuklara ya.
abla ben de bir seslenme şansım var mı babama?
Efendim?
Ben de babama anneme seslenebilir miyim?
Seslen gel, kalk da seslen. Gel Fatih.
Tamam.
Ha söyle bir şey. Belki
Ya sıkıntı yok. Derim ki baba, yani anne sana da söylüyorum. Babam beni istiyor, Allah razı olsun. Ama şöyle söylemek istiyorum. İlk başta dedim ben sizin yanınıza geleyim. Eşim çocuğum size emanet olsun. Ben orada çalışacağım, işime gücüme bakacağım. Hayattan elimden ne geliyorsa da size yardım etmeye bile çalışacağım. Borcuna dair. Her şeyine yardım edeceğim senin. Onun için de rahat olsun. Sen evine otur. Sadece beni bekle. Başka bir şey istemiyorum. Ama yeter ki yani beni eve alma ama gel eşimi çocuğumu yanına al.
Hı.
Bak beni alma baba. Sadece eşim çocuğum sana emanet kalsın. Ben burada çalışayım, eşim çocuğum sana gelsin. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ama bu çocuğum çocuk esirgeme kurumuna giderse benim nasıl bir durum olduğumu bilirsin baba. Anla beni artık.
Sosyal hizmetler yoksa bir şekilde siz sahip çıkmazsanız ya da durumlarını normale e, düzeltmezlerse bir şekilde çocuğu alabilirler. Yani o yüzden de sizin torununuz bir şekilde sizin sahip çıkmanız lazım. Biz de iş konusunda Fatih'e yardımcı oluruz.
Sonuçta tek torunu değil ablam. Dört yani topu topuna üç tane de torunu var. Ablamın iki tane var.
Hı hı.
Bir kız bir erkek. Abimin bir kızı var. Yani abi onları nasıl çok seviyorsun anne, sen de benim torun, sen de benim oğlumu daha çok seviyorsun. Yani bunu istemiyorsan geleyim, hadi eşimi göndereyim sana, ben burada çalışayım. Yani buradan da yardım ederim ama yani en azından kaynanam gibi bizi yolda bırakmam.
Hı hı.
Başka hiçbir şey istemiyorum. Ya beni almazsın abla. Eşimi çocuğumu alsın.
Hı hı.
Başka hiçbir şey istemiyorum. Ev büyük zaten. üç artı bir evimiz var. Anladın mı? Beni almasın.
Orada yaşarsınız güzelce yani birlikte.
Aynen. Yani eşimi alsın, çocuğumu alsın. Beni almasına gerek yok.
Fatih, şimdi sen baba olunca aslında evlatlarımız ne kadar kıymetli anladın değil mi?
Abla yemin ediyorum ben var ya ona sarılmadan doyamıyorum. Vallahi doyamıyorum. Bak eşime sor, hani oteldeki herkese sor. Ben öpe öpe bitirdim çocuğu resmen ya. Öpe öpe bitirdim ya. Ben dayanamam ki abla, o giderse ben biterim. Öyle bir insanım ben ya.
Sümeyye'nin yüzü çok tatlı tatlı gülüyor bugün.
Yok.
Gözlerin parlıyor Sümeyye bugün.
Ne, ne aklına geldi? Güldün öyle.
Hmm, yok.
Gitmek istiyorsun Rize'ye sen de. Fatih iyi bir baba mı?
Tabii ki de iyi.
Ha?
Tabii ki de iyi.
İyi bir baba, çocuğuyla iyi ilgileniyor.
Evet.
Sen iyi bir anne misin sence?
Tabii ki de.
Sen de iyi bir annesin.
Hasta olduğunda sabaha kadar başında oturdu abla.
Hı.
Uy uyuyor, hemen bir an uyanıyor, hasta ya sonuçta. Başında duruyor, bana diyor ki sen uyu diyor. Yok ben uyumam diyorum. Beraber başında böyle bak diyor. Bekliyoruz uyumasını seyrediyoruz. Ya abla o ev, yani Yusuf yani oğlum işte. Yani giderse vallahi perişan oluruz biz. Yani bütün her şeyin biter, böyle giderim ben.
Tabii.
Evlat başka, bak sen de bak Bahar'ın Bahar'ın da evladı var. O da anlar, bak o da bizi anlar dahi. Ama evlat başka abla gerçekten. Ben doğduğu gün var ya, baba olduğum zaman ya dünyanın en güzel babası olmuş gibi hissettim kendimi ya.
Tabii.
Vallahi abla ya ben dayanamam hiçbir şeye.
Tabii çocuğundan uzak kalmak, ayrı kalmak, sosyal hizmetlerde oluyor olması
Yani abla verdi, hadi verdik diyelim, ne olacak? Ya bir baktı çocuğun başkasına gitti. Ben çocuğumu nasıl alacağım daha?
tabii korumaya alınabilir.
Nasıl bulacağım da abla? E, işimi gücümü evimi kurdum diyelim. Çocuğumu nasıl bulacağım ben? Bana yazık değil mi? Ya da bu kıza yazık değil mi? Bu kız o zaman yataklara düşmeyecek mi abla, Allah'ını seversen? Bunu hiç düşünmüyorlar mı?
Bu yani zaten bu kadar aile üyesi varken, anne baba buradayken yani bebeği devlete yani devlet kurumlarına veriyor olmak, sosyal hizmetlere veriyor olmak şu aşamada çok saçma.
Evlat evlat farklı abla. Evlat gerçekten çok farklı.
Anne var, baba, anneanne var, dede var, babaanne var, herkes var.
Ya ben babama güveniyorum abla. Babam hiçbir zaman seni beni yarı yolda bırakmayan bir adam o. Gerçekten.
Biz de Cemal Bey'e ulaşalım. Onunla tekrar konuşalım. Bizler de yani benim aklımın hiç kalmayacağı şey burada, evet yapalım ev bilmem ne yapalım, yine aklımız kalacak. Çünkü sonuçta size birilerinin sahip çıkıyor olması lazım. Aile üyelerinin sahip çıkıyor olması lazım. Birilerinin himayesi altında olmanız çok daha doğru.
Ya en azından abla eşimi çocuğumu alsın. Beni almasına gerek yok. Yani ben bul, buraya bulduğun işi ben buraya çalışırım. Yani yatılı sonuçta.
Bir de ne olursa olsun Fatih, en güvendiğiniz kişiniz aileniz. Burada sen pamuğu düşünmüşsün ama pamuk olmaz. Yani pamuk olduğu için söylemiyorum ama başka bir insana çocuğunu, eşini emanet edemezsin yani, tanımadığın birine edemezsin.
Yani abla. Doğrudur abla.
Şimdi biz Cemal Bey'e de seslenelim, biz de yardımcı oluruz. Sizin oraya geldiği zaman, Rize'ye geldiği zaman bir şekilde e, en azından iş bulmasına yardımcı oluruz ya da oradaki harcamalarına yardımcı oluruz. Yeter ki Cemal Bey telefonunu açsın, size bir emanet edelim bu çocukları. Unutmayın, küçük de bir torununuz var, size muhtaç. Bence bizi duyacaktır Cemal Bey.